Merhaba arkadaşlar. Bugün Vijeo Citect SCADA ile süt pastörizasyonu SCADA sistemi kuracağız. İlk önce uygulamamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi uygulamamızı açtığımızda ilk önce üç tane pencere karşımıza çıkıyor. İlk başta başlamadan önce yeni bir proje oluşturacağız. File'dan New Project'e geliyoruz. Tabii bunu Stack Explorer'dan yapıyoruz. Projemizin ismi ne olsun? Süt pastörizasyonu olduğu için ben Milk iki bin yirmi iki, öncekilerden de farklı olması için C ekliyorum sonuna. Önceden bir iki tane örnek çalışma yapmıştım. Burada başka değiştireceğimiz bir şey yok. OK diyoruz. Ve arkadaşlar burada project listede en altta oluşuyor. Burada ise şimdi Communication'a tıklıyoruz arkadaşlar. Communication'a tıkladığımızda burada giriş çıkış serverı, alarm serverı, trend serverı ve report serverı karşımıza çıkıyor. Bunları, bu serverları arkadaşlar oluşturmamız gerekiyor ve bunlar bir kütüphane içinde saklanıyor. Bu kütüphane ise Clusters kütüphanesi. Bunun için ilk önce Clusters'ı açıyoruz. Arkada bir pencere açıldı. Cluster name. Cluster'a bir isim vermemiz gerekiyor. Ben buraya pest yazıyorum ve ekliyorum. Eklendi ve geri dönüyorum Stack Explorer sayfasına. Şimdi ise arkadaşlar cluster içinde serverlarımızı tanımlayacağız. İlk başta alarm serverından başlıyorum. Alarma tıklıyorum. Yine arkada bir pencere açıldı. Cluster name'i buradan seçiyorum. Zaten sadece pest olduğu için pest'i seçiyorum. Server name'i de pest alarm server koyup ekliyorum. Bir daha geri dönüyorum arkadaşlar. Şimdi ise trend server'ı ekleyeceğim. Yine arkada bir pencere açıldı. Cluster name'i pest seçiyorum. Server name'i pest trend server koyuyorum. Bu arada siz arkadaşlar bu isimleri istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Benimle aynı koymak zorunda değilsiniz. Farklı isimler koyulabilir. Bir sorun teşkil etmiyor. Yani bu ismi koymak zorunluluğunuz yok. Bunu da ekledim. Ondan sonra ise report server'ı ekleyeceğim. Yine arkada bir pencere olarak açıldı. Cluster name paste.
Test report. Bunu da ekliyorum. Şimdi arkadaşlar I O server'ını tanımlamamız gerekiyor. Bunun için Express Device Setup'ı açıyorum. Evet, bir pencere açıldı yine. Sonraki diyorum. Burada bir name var. Bu name'i I O server değil de milk koyuyorum. Unutmamam için. Ve burada da milk dev koyuyorum. Burada bilgilerin nereye gönderileceği ya da nerede saklanacağı soruluyor programın. Bizim bir P L C'miz olmadığı için bilgisayarın diskinde saklanacak. O yüzden diski seçiyorum. Ve sonrakine tıklıyorum. Burada ise bizden eğer ki olursa bir P L C'de çalıştırır, çalıştırırsak ne olmasını istiyor. Tabii biz çalıştırmayacağız ama yine de seçmek zorundayız ve bu yüzden buradan Schneider'ı seçiyorum. Schneider'ın M üç yüz kırk versiyonundan Modbus T S P Ethernet'i seçiyorum. Sonrakine tıklıyorum. Ve burada yapacağım bir şey yok. Sonraki burada özelliklerini sıralıyor karşıma ve son diyorum. Şu an buradaki işim bitmiş bulunuyor. Şimdi ise kullanıcı adını belirlemem gerekiyor. O yüzden sisteme girip Users'a tıklıyorum. Ve burada username, yani istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Milk iki bin yirmi iki C B ya da kendi isminizi koyabilirsiniz. Ben kendi ismimi koyuyorum. Ve burada başka bir zaman bunu açabilmek için bir um, şifre istiyor. Bu şifreyi de bir yere not etmenizi isterim. Sonradan belli bir aşamada bir daha girmek zorunda kalıyoruz ya da kolay bir şifre seçmeniz sizin için kolay olacaktır hatırlamanız açısından. Ben doğum tarihimizi yazıyorum. Burada başka yapmam gereken bir şey yok. Bunu da ekliyorum. Şimdi ise bu kadar yaptıklarım arasında bir hata var mı diye kontrol etmek istiyorum. Eğer hata varsa en baştan halledebilmek için. File'e geliyorum, Compile'e tıklıyorum ve şu an hata olup olmadığına bakıyor. Gördüğünüz gibi sıfır hata. Güzel. Şimdi ise arkadaşlar Tools'a gidiyoruz. Computer Setup Wizard'ı seçiyorum. Express Setup sonraki ve burada projemi seçmem gerekiyor. Milk iki bin yirmi iki C'ydi projemin ismi. Onu seçiyorum. Sonrakine tıklıyorum. Sonraki, sonraki. Burada şifre otomatik olarak girildi. Eğer sizinki girilmediyse kendiniz yazabilirsiniz. Bir sorun değil. Sonraki ve son.
Şimdiye kadar yaptıklarımın doğruluğunu test etmek için bir test sayfası oluşturacağım. Bunun için arkadaşlar text'e geliyorum. Buradan variable text'i seçiyorum. Ve burada variable tag name yazmam gerekiyor. Ve bu bir test sayfası olduğu için yani test yazıyorum ismini. Yani farklı bir şey koymama gerek yok. Cluster name zaten sadece test vardı. Giriş çıkış milkdev, data type bunu dijital seçiyorum. Ve adres. Adresi arkadaşlar yüzde M sıfır koyuyorum. Bu Siemens'in adresi. Her markanın kendine göre bir adres tipi var. Ve bu markadan markaya değişiyor. Siemens bu olduğu için bunu yazıyorum ve Add'e tıklıyorum arkadaşlar. Ve şu an bu oldu. Ee, test sayfamızda start, stop ve motor tanımlayacağız ve çalıştıracağız arkadaşlar. Bunları göreceğiz. Bunun için grafikten page'e gelip yeni bir sayfa oluşturacağım. Bir dakika. Aynen Stack Explorer'a geliyorum. Grafike geliyorum. Page'e tıklıyorum. Create new page diyor ve yeni bir sayfa oluşturuyorum. Burada yani sayfanın özellikleriyle ilgili şeyler var. Bununla ilgili bir şey değiştirmeyeceğim. O yüzden OK'a tıklıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere sayfa karşıma çıkmış bulunuyor. Burada kameramın altında hemen bir tuval var. Kullandıklarım var burada. Evet. Burası arkadaşlar programı yapacağım bir sayfa, test sayfası olarak görebilirsiniz. Dediğim gibi iki tane buton koyup bir tane motor koyup butonlarla motoru durdurup çalıştıracağım. Bunu test edeceğim. Bunun için burada paletin üstüne geliyorum ve buton, zaten buton yazısı da üstüne geldiğinde çıkıyor. Tıklayıp basılı tutaraktan sayfaya bir tane buton bırakıyorum. Burada arkadaşlar butonun özellikleri, işte butonun üstündeki yazının yazı stili, kalınlığı, düzeni ve büyüklüğü gözüküyor. Burada kalın ve on iki seçiyorum daha rahat görebilmek için. Ve bu butonu da ilk butonu da ismi Start butonu olsun diyorum. Uygula dediğimde de burada görebiliyoruz ne kadar büyük olduğunu. Sonrasında ise arkadaşlar input'a geliyorum. Burada up ve down var.
Up tıklayıp elimi çektikten sonra bu butonun çalışmasını sağlıyor. Down ise tıkladığım anda bu butonun çalışmasını sağlıyor. Yani butonun kendi içine girdiği anda çalışmasını sağlıyor. Up ise buton giriyor ve çıktıktan sonra çalışmasını sağlıyor. Ben start butonu olduğu için girip çıktıktan sonra çalışmasını sağlamasını istiyorum. Yani bir aciliyeti, bir hızlı bir sonuç vermesine gerek yok. Bir acil butonu gibi değil. Hemen dokunduğumda sistemi kessin ya da bir makineyi çalıştırsın. Öyle bir ihtiyacım yok. O yüzden tıklayıp elimi çektikten sonra çalışmasını istiyorum. O yüzden up'a tıklıyorum. Ve burada insert tag'a geliyorum. Tabii ki sadece test olduğu için bunu seçiyorum ve bu start butonu olduğu için eşittir bir koyuyorum. Uygula yapıyorum. Tamam'a tıklıyorum. Şimdi bir de stop butonu için bir buton tanımlayacağım arkadaşlar. Hemen altına bir buton daha koyuyorum. Burada yazı tipini, büyüklüğünü seçiyorum ve ismini de tabii ki de stop butonu olduğu için stop koyuyorum. Burada input'a geliyorum. Down seçiyorum. Insert tag'ten testi seçiyorum. Ve tabii ki de bu stop butonu olduğu için sıfır yapıyorum arkadaşlar. Sıfır yapmamın sebebi ise sistemi durduracak olması. Uygula yapıyorum. Tamam diyorum. Bu kadar. Şimdi ise e, bu butonların çalıştıracağı bir motoru seçeceğim. Yine tuvale geliyoruz. Tuvalde hemen butonun yanında sembol set var. Buna tıklıyorum. Buraya koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi bir pencere açıldı. Off ve on sembolleri var. İlk önce off'u halledelim. Set'e tıklıyorum. Yani burada ikonları, yani kütüphanede gözüken ikonları gö- görüyorsunuz. Lambalar var, ışık var. Ve ben bir motor seçeceğim için motoru seçiyorum ilk önce buradan. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi motorların sembolleri sıralanıyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bu ilk önce bir off konumundaki bir motor olacağı için kırmızı renkli bir motoru seçeceğim. Ve görüntüsünü de şu seçiyorum. OK diyorum. Uygula diyorum ve gördüğünüz üzere burada motor çıktı. Bunu büyütebilirsiniz. Yerini değiştirebilirsiniz. Bunlar halen daha yapılabilir özellikler. On açık yani çalışır haldeki şeklinde seçmek için de set'e tıklıyorum. Buradan motoru seçiyorum. Buradan da aynı motor stilinin yeşil renklisini seçiyorum. OK'a tıklıyorum. Arkadaşlar insert tag, test, uygula, tamam.
Bu kadar. Açıkçası buradaki işimiz bitti. Şimdi ise bu yaptıklarımın bozulmaması için kaydedeceğim. Save'e tıklıyorum. İsmini, page'in ismini test alttan tire deneme koyuyorum. iki bin yirmi iki C idi. Projem, onu seçiyorum. Oka tıklıyorum. Ve projemi kaydettim. Şimdi ise bir compile yapıp hata olup olmadığına bakmak istiyorum. Ya da compile yerine ilk önce çalıştıralım. Çalıştırmak için de Run'a tıklıyorum. Bu açılma süresi bilgisayarınızın durumuna göre değişebilir. Biraz uzun sürebilir ya da kısa da sürebilir. Evet, demo olduğunu söylüyor. Tamam'a tıklıyorum. Continue diyorum. Ve deneme penceresi açıldı. Test denemeye tıklıyorum. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar, iki tane butonum ve motorum tanımlı şekilde karşımda duruyor. Start'a tıklayıp elimi çektiğimde motor çalışmaya başlıyor. Stop'a tıkladığımda ise motor direkt duruyor. Burada arkadaşlar, neden ikisini farklı şekilde tanımladığımı sorarsanız, açıkçası stop bazı durumlarda aciliyet amacında kullanılabilir ya da bir işçi son anda yetişmiş olabilir. O yüzden acil durumlarda bir sorun yaşatmaması için, erken bir şekilde durdurabilmesi için elini çekmesine gerek kalmadan dokunduğu gibi sistemi kapatmasını istediğim için stop'u stop butonunu bu şekilde tanımladım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bugünkü anlatacaklarım süt pastörizasyonu ile ilgili bu kadar. Konu daha uzun olduğu için devamını diğer videoda anlatmak istiyorum. Şimdiye kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.